Son yıllarda sivil havacılık sektöründeki ani büyüme ve teknolojideki artışlarla beraber artık sivil havacılık personelinin sayısında ve öneminde bir artış ortaya çıktı. Aynı zamanda ülkenin milli uzay programının yönetildiği ve artık insanlı uzay uçuşlarının projeleri de hayata geçirildiği için artık ülkemizde böyle bir hava uzay fizyolojisi merkezinin açılması ihtiyacı doğmuştur. Bundan dolayı Sağlık Bilimleri Üniversitesi Savunma Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesinde Türkiye'nin ilk ve tek yerli ve milli Hava ve Uzay Fizyolojisi Eğitim Merkezi üniversitemiz bünyesinde açılmıştır bu misyonla. Merkezimizde e, sivil pilotlar, kabin ekipleri ve diğer havacılık personeli olmakla beraber aynı zamanda dost müttefik ülkelerin e, sivil ve askeri pilotlarına veya e, havacılık sağlığı personeline uluslararası e, standartlarda akademik hava uzay eğitimi verilmektedir. Aynı zamanda e, Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın havacılık sağlık personellerine de uçuş tabipliği, havadan hasta ambulans e, kursu ve uçuş psikolojisi kursları verilmektedir bu personele. E, aslında burada iki aşamada e, burada görevi icra ettik. Birinci aşaması e, seçim aşamasıydı. Yani muayene aşaması değil, seçim aşamalarıydı. Burada e, merkezimizden e, doktor öğretim üyeleri görevlendirilerek ilk ön elemede seçimlerini e, TÜBİTAK Uzay'da yaptık. Daha sonra buraya geldiğimizde e, tüm personelin, adaylardan seçilmiş olan personelin hepsini e, üniversitemizde uçuş tabibi olan uzman doktorlarımızla beraber sağlık muayenelerini yaptık. Akabinde e, psikolojik e, testlerine tabi tutuldu ve en son sekiz kişilik ekibin seçiminde sağlık kriterlerine göre başarıyla tamamlandı. Merkezimizdeki bütün cihazlarımızın hepsi yerli ve milli olarak yapılmıştır. E, üç tane eğitim laboratuvarı ya da cihazımız bulunmaktadır. Bunları böyle e, kısaca bahsetmek gerekirse gece görüş eğitim laboratuvarı, normobarik hipoksi eğitim cihazı, e, Spatial Disorientasyon S D dediğimiz uçucu vertigosu eğitim cihazı olmak üzere üç adet cihazımız bulunmaktadır. Gece görüş, e, gece görüş eğitim laboratuvarında uçucuların gece görüş şartlarındaki görsel his yanılgılarını yer ortamında e, emniyetli koşullarda bunlara farkındalığına varmak, tecrübe etmelerini sağlamak. Aynı zamanda gece görüş gözlüğü kullanmanın e, bazı teknik e, kullanım e, yöntemleri vardır ve buradan doğabilecek görsel yanılgıları kendilerine gene emniyetli bir şekilde laboratuvar ortamında gösteriyoruz. S T eğitim cihazı aslında bir uçuş simülatörüdür. Ee, burada Uçakların kabiliyetlerinden dolayı bazı manevraları, hız ve bazı keskin manevraları bulunmaktadır. Bunlar, bu keskin manevralar ve hız yer seviyesinde bizlerin çok etkilemeyeceğini fakat uçuş ortamında bazı his yanılgılarına neden olabileceği bilinmektedir. Bunlar e, pilotun yukarıda yaşayacağı zaman kaza kırımla e, ve hayat kaybıyla e, bağdaşabilecek e, kazalara sebep olabiliyor. Biz bunları gerçek uçuş simülatörü ile beraber e, yeryüzü şartlarında yaşatıyoruz. Bunları da başlarına geldiklerinde bunlarla nasıl mücadele edebileceklerini e, tecrübe ediyorlar ve böylece e, eğitimlerini almış oluyorlar. Hipoksi, normobarik hipoksi cihazımız ise e, bu normalde irtifaya çıkıldıkça oksijen basıncı e, düşer ve bu da bizde hipoksi dediğimiz dokulardaki oksijen e, eksikliğine sebep olur. E, yukarıda yaşan, bu yukarıda yaşanıldığı zaman pilotlarda hipoksiye bağlı, yani oksijensizliğe bağlı bilinçlerinde bulanma, muha-, e, hafızalarında zayıflama, muhakeme gücünün giderilmesi gibi bazı şeylere sebep olur. Bu da yukarıda hiç istemediğimiz şeylerdir. Biz bunları gene bir uçuş simülatörüyle beraber e, yer seviyesinde oksijensizlik, yani hipoksiye maruz bırakıyoruz. Hem hipoksiyi tanıyorlar, farkındalıkları oluyor. Hem de böyle bir şeyi yukarıda karşılaşırlarsa ne yapmak gereklerinin eğitimini de burada alıyorlar. Merkezimizde ilk olarak e, uçuş tabipliği sertifikasyon kursu e, vardır. dört hafta süren bir kurstur. E, uçuş tabipliği olarak e, doktor olmaları gerekmektedir bu personelin. Doktor ekibe veriliyor. dört hafta sürüyor. Burada havacılık fizyolojisinin tüm konuları burada anlatılıyor. Daha sonra kendileri uçuş tabipliği sertifikasını alarak ilgili kurumlarda görev yapabiliyorlar. Diğer bir kursumuz hava ambulanslarında çalışan sağlık personeli e, kursu, sertifikalı kursu. E, burada da hem doktorlara hem de sağlık, yardımcı sağlık personeline verilen bir kurs. İki haftalık bir kursumuz var burada da. Burada da genelde şeyleri e, anlatıyoruz. E, hava yoluyla tahliye edilecek hastaların yukarıda, yani irtifada ne, hangi tür fizyolojik etkilenimlere maruz kalırlar? Bu e, acil durumlarda ne tür e, bir acil yardım yapılabilir? Bunlardan bahsediliyor. Diğer bir kursumuz havacılık psikolojisi kursu. E, burada da psikologlara, özellikle psikologlara veriyoruz bu kursu. E, iki haftalık bir kursumuz e, var. Bir de bunun haricinde M A P personeli dediğimiz dost ve müttefik ülkelerin sivil veya askeri e, havacılık personeline verdiğimiz kurs. İki adettir bu kursta. Bir ileri derecede havacılık, e, hava uzay tıbbı eğitimi, diğeri ise e, temel havacılık eğitimi diye geçer. Bunlar da iki haftalık kurslar olarak e, yabancı ülkelere de e, vatandaşlarına da bu kurslarımızı vermekteyiz.